Hadi lan.
Adam.
Hadi Adnan.
Oh.
Oy çok iyi. Ah olmadı, bir daha.
O
Kaç
Aşağı bir daha.
a
kaç kaç Yaşar kaç.
Aç patlat.
oldu.
Yaşar kaç.
Patlamıyor, patlamıyor.
Yaşar kaç.
Arabadan
<laughs>
yanlış F'e bastım, pardon.
C4 C4 varken kaçamıyorum böyle.
Durun, yanlış F'e bastım.
C4.
Böyle kalsın. Verdiği gibi kalsın ya takım.
Aa, para para
Of Semih yok
Kişiyiz.
para.
ederiz.
Ben 1000 koyuyorum.
Ben 1000 koydum.
Ben de benim koydum.
Ben de 1000 koydum.
Biz aldık bu arada ha.
Benim koydum hacı.
Semih.
Hı?
Aldık aldık.
Tertemiz.
Prolar vs nooblar. Hadi bak.
Hazır verin.
<laughs>
Yavaş.
İşaret fişeği insana çarparsa yakıyor. Başka bir şey yapmıyor.
Aynen.
O füzeledi. Abo yanıma sıktı, kim o? Bu arada füzeler ilk çarpışta patlatmıyor bu aracı. Bu biraz zırhlı bir araç.
Onun avradını.
Allah.
Haydi. <laughs> Beni.
<laughs>
Geldi.
Aa!
Sağda ve solda bir tane.
Aa solda lan solda. İleride ileride sağda. İleride ortada bak ortada.
Kanka var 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 onlar.
Tamam onu aç. Sağa kay.
Aha oldu.
Selamun aleyküm.
Allah.
Bugün.
Ne?
Ay kafam üstüne.
Nasıl?
Kafasının üstünden geçti.
Hayır hayır hayır.
Kitlensin öyle at.
Hayır. Oh no, oh no.
Kitlensin öyle at. Hadi.
Ay!
Aha. Ulan.
Götüne girdi lan.
Şuraya.
<laughs> Player attı.
Geliyor arkada Enes. Yeşil geliyor bak. Nasıl vuramam?
Patlat.
Ah!
Aa gitti biri. Gitti.
Hadi. Beni düşürdü.
Aha ters döndü. Esin ters döndü. Dönmedi.
Paramparça.
Enes!
Kitlenen niye alamadım?
Enes!
Kutlenen almışsındır kanka, şey yap. Roketlerden 1 ile 2 orta tekerlekle değiştir.
Oğlum böyle bir dodge yok.
Enes yapma Enes.
Yok ettim seni, yok ettim. Hiç vuramadılar.
Helal. Kitlenen bitti bende.
Kitlenen nerede oğlum?
Allah.
Sağda ve solda kanka.
Ay roket önüme çarptı.
Bak orada.
Ay!
Adam ya bitti salakın biri.
Ya hayır ya. Oğlum hangi birinden kaçacağım?
Öldünüz mü?
Hangi birinden kaçacağım? Bir şey olmak istiyor.
Ama hiç oynamadım ki.
Ben Esil sen
<laughs>
Esil.
gitsene.
Esil koş.
Aga be, Esil sen gitsene mi?
Geldim.
Mavi şey mor takıma git.
Redil'le Taci.
Ready. Hadi bakayım.
İnşallah havada çarpışmayız ya.
Yok. Ah, kaldırıyor.
Çarpmaya oynayacağım bak. Abi şunu şeye baksana manevraya. Kesinlikle kötüleşiyor gitgide.
Evet var.
Oy. Geliyor.
Biliyorsun ya.
Oo tam kötüleşiyor oğlum.
Yani
Üstün.
Oğlum nasıl kaçıyorsun ya? Ulan.
Of.
Ulan. Ulan.
Hadi oğlum hadi.
Doj mekanik.
Alıyor.
Köprünün altından mı geçseydim?
Of.
helal.
Durmadan füze atıyorum öyle arkamda.
Hı. Küçücük direğe
Hayır.
<laughs> Durmadan at.
gittim çarptım.
Aa! <laughs>
Kaçtın mı lan? Al bundan da kaç.
Hayt yavrum, kaçarız. Hadi bakayım.
Kaç. Ondan da mı kaçtın?
Aynen öyle.
O zaman bundan da kaç. Ulan boşa sıktım galiba.
Ne yapıyorsun? Nerede geziyorsunuz siz?
Abi.
Hadi.
Hadi bundan da kaç hadi.
<laughs>
Kime vurdum?
Beni vurdu.
Çaldım mı? Oğlum zaten zar zor vuruyorum.
Ha.
Ne çalması?
Yok kanka, ilk benim roket isabeti sonra ilk senin isabeti abi.
<laughs> Ulan Enes.
Aa!
Oy.
<laughs>
Be.
Var ya, yemin ediyorum sanki o direksiyonu çekiyormuş gibiyim kendime. <laughs> S'ye öyle basıyorum ki ya da şeye 5'e.
Siz beni öldürmeyin, direkt dağa çarpın.
Kanka öyle yapma.
<laughs>
Çünkü boşuna gidiyor. Zevk alamıyorum.
O yapamadım.
Of, kafasına direkt verdim. Anam düştüm.
Ay ben de çarptım.
Ay çarptı.
Elektrik direğine çarptım ya, hesaplayamadım.
Ben de çarptım.
<laughs> Yalnız birisine gelişine vurdum. <laughs> Kim o? Var.
EQ şey yok kanka, radyoyu değiştiriyor.
Hayır Aa, neydi lan onun tuşu?
CZ mi?
Semih benimsin.
Ulan yere çakıldım ya.
Bu kim? Hayır, Semih değilmiş.
Füzeyi bıraktığıma yemin edebilirim. Gelin be Efe'de kapışak. Allah Allah.
Uf, kanadımı yere değdirdim ya.
Ya yine mi?
Oy, bir tane daha geçtik.
Ben de seni öldürmem lazımdı. Ölmedin mi?
Yer yok da.
Adnan yüksek irtifa yap, onlar gelemiyor o kadar.
Hadi lan nereye gelemiyor? Selamun aleyküm.
Ayva yedin ki sen.
<laughs> Gelebiliyor musun?
Bir tanesi vurdu beni ha.
Gitmeden attım mı o füzeyi?
Yok, hiçbir şey olmadı.
Abi yeri çakıldım, Allah kahretsin ya.
Allah, son anda yırttım. Yere çakıldım.
Of. Hayır. Aa!
Oy.
Bir çakılacak abi.
<laughs> Vurdu.
Ben öldüm.
Ya.
Dibinde atman lazım kanka.
Ya ne lan öyle? Player dediğini fırlatırsın, ısı güdümünü kaldırır işte.
Ah,
Aa!
Player sistemi bozuk şu oyunun. O player nerede bu?
Esil çok aşağıdan uçuyorsun. Esil çok aşağıdan uçuyor, öleceksin. Esil öl artık.
Of of. <laughs> Gittim kendim öldüm.
Yukarıdalar yukarıdalar.
Helikoptere bir geçsem.
Oğlum yeter artık. Bana atıp durmayın ya.
Adnan.
Herhalde ya.
Ha sonunda ya Esil.
Ulan Esil.
Aha. Aha kaçtı.
Enes yolluyorum bir son füzeyi hadi.
Hayır hayır olamaz. Olamaz. Hayır.
Of.
Esil sen ne ara salladın füzeyi bana ya?